Çok güzel, çok güzel. Bu yaptığım özel karışımla tüm dünyaya kim olduğumu göstereceğim. <laughs> Ve işte karşınızda şalgam. Aa, ağzımda şenlik var adeta.
Hocam böyle değişik iksirleriniz yok mu?
Nasıl değişik yani, ayran gibi mi?
Komikli iksir ha. Şşt, Caner baksana.
Efendim, ah ah ah, ah, kafam.
Evladım, oynamasana benim moleküler büyütme parfümümle. Sen de merak etme çocuğum, kafam birazdan normal haline gelir.
Ay zil çaldı. Hadi çıkalım hadi. Dur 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 ben de.
Yavaş evladım yavaş. Haftaya istediğiniz bir arkadaşınızla takım oluşturup gelin. Özel bir deney yapacağım. Neyse ben de çıkayım bari.
Heh, gittiler sonunda. Şimdi birazcık süper güçler kazanalım. Ne varmış burada? Işınlanma sabunu, hızlanma kremi, ayakkabı çekici. Bu ne alaka? Aha, buldum. Süper güçler deodoranı. Hiçbir şey olmadı. Bakayım. Bu çöp kutusunu bile kaldıramıyorum. Demek ki hiçbir işe yaramadı. Neyse, zaten anca filmlerde olur öyle şeyler.
<laughs>
Çok komik.
Ay!
Gülmekten çenem ağrıdı.
O benim de hortumum. Ay! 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 Ay!
Baba ne yapıyorsunuz bu saatte? İyi misiniz?
Ay!
Ay, sürekli dizinin son bölümünü izledin mi? Çok efsaneymiş.
Hem nasıl?
Keşke şu sesinizi kısabilseydim.
Ay!
Necati, sesim gitti Necati.
Oo, ne oldu bize Remzi?
Ah, ben mi yaptım bunu?
Ha, vay canına. Sürekli diziyi izliyorsunuz, bir de haber vermiyorsunuz. Aa, hem de yeni bölüm. <laughs> Şunlara bak.
Dede lütfen sen yapma bari. Uyumak istiyorum ben. Ben uyumak istiyorum.
Konuşamıyorum.
Ben mi yaptım bütün bunları?
Şakir, oğlum sana ne olmuş böyle?
İnanmıyorum. Laboratuvarda sıktığım deodoran işe yaramış demek ki. Süper güçlerim var benim artık. Süper güçlerim var.
Oğlum bari şu sesimizi düzeltseydin keşke önce.
Hiç merak etmeyin. Her şeyi yapabilirim.
Alo, alo. Oley, sesim geri geldi.
Ha? Alo, alo, alo. Aa, benimki de düzeldi. Oley!
Artık süper güçlerim olduğuna göre ben de bir süper kahraman olabilirim.
Bir süper kahraman olarak ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Kötülerin korkulu rüyası, iyilerin korkusuz rüyası olacağım.
Kendinize belirlediğiniz bir kostüm var mı?
Kafamda bir şeyler var.
Peki son olarak süper kahraman olmak isteyen gençlere tavsiyeleriniz nedir?
Bol bol video oyunu oynasınlar.
Ne alakası var?
İşte bu. Kepçe adam. İyilik ve ötesi için her şey bol kepçe.
Kepçe adam! Yuhu!
Bu çok saçma!
Ay yazık ya.
Ne diye çıkmış?
Ay şuna bakın ne sevimli.
Nasıl kurtaracağız? Nasıl çıkacağız oraya? Hiç düşündün mü?
Ya abi değil mi o?
Miau, miau. Yani imdat, imdat.
Bu ışık da ne böyle? Ne oluyor?
Bu ne böyle? Bu ışık da ne? Nereden geldi ki?
Hiç merak etmeyin kedi bey, sizi kurtaracağım.
50 yaşında adamım ama kediliğimden vazgeçemiyorum.
Kahraman Senin adın ne?
Harikasın evlat. Adın ne senin?
Bravo sana.
Aferin sana.
Ben kepçe adamım.
Oo, kahraman.
Kepçe adam.
Adı Kepçe Adammış.
Yaşasın kepçe adam.
Yaşasın Kepçe Adam.
Teşekkürler kepçe adam.
Kepçe adam, kepçe adam. İyileri hep korur, kedileri çok sever.
Trafik kazasını engeller, meteoru dengeler. Adana dürüm çok sever. Kepçe adam, kepçe adam, iyileri hep korur, kötüleri hep yener.
Ne yapıyorsunuz arkadaşım? Koca koca adamlarsınız. El kol sallıyorsunuz çocuk gibi. Hadi işinizin başına dönün.
Doğru söylüyor. İyice saçmaladık. Hadi hadi gidelim evimize.
Dağılalım gidelim.
Kimin fikriydi bu? Koşun koşun. Kepçe adam gelmiş. Yürüyün hadi imza alalım.
Kepçe adam, bana da bir imza verir misin?
Bana da bir imza lütfen.
Evlat, okulumuz olarak seninle gurur duyuyoruz. Öğrenciler senin sayende daha güvendeler.
Heh, sen de al bakalım. Sana da şöyle.
Aa, kepçe adam kurtar beni. Hemen geliyorum. Ha, ben kepçe adam.
Remzi, en büyük boy kepçe adam tişörtlerinden kaldı mı?
Necati giydi onu.
Necati, çıkartır mısın onu? Millet sırada bekliyor o tişört için.
Ay, bittim. Ay.
Oğlum kafanda kiremit kalmış.
Ha? Bir tane bina yıkılıyordu, onu kurtarmıştım.
Gelsene Şakir, fotoğraf çekilelim. Takipçilerin istiyor. Merhaba de, merhaba. Ha? Ah, şimdi de yazalım. Süper kahramanlık zor işmiş arkadaşım.
Ben süper kahramanlığın bu kadar yorucu olduğunu bilmiyordum. Sabahtan beri sürekli olarak birilerinin ihtiyacına koşuyorum. Bitmiyor, bitmiyor, bitmiyor.
Evladım, İstanbul kazan sen kepçe. <laughs>
Sabahtan beri bu espriyi bekliyordun değil mi?
Hı? Yine mi? Birinin kepçe adama ihtiyacı var. Alo? Alo merkez! Yardım çağrısı aldık.
Merkez dinlemede.
Bir çocuğun oyun kumandası bozulmuş. Oyunu kaydedemiyormuş. Çok fena durumda kalmış.
Tamam, kepçe adamı yolluyorum.
Dur dur, bitmedi. Biri de çay koyarken yanlışlıkla kayınvalidesinin saçını çekmiş.
Bayağı şüpheli bir durum. Kepçe adam ilgilenecek.
Sıraya girdi millet. Bu gece kepçe adama uyku yok, ben söyleyeyim.
Alo? Evet efendim, dinliyorum. Hı hı. Hı hı. Hı hı. İyi akşamlar. Şimdi şöyle, kedisini kaybeden bir kadın var. Karısını kaybeden bir kedi var. Aklını kaybeden bir gergedan varmış. Bir itfaiye binasında yangın çıkmış. Sular idaresini su basmış. Meteoroloji binasına da meteor düşmüş. Hangisinden başlamak istersin kepçe adam?
Hiçbirinden.
Nasıl?
Hiçbirini istemiyorum. Ben bu kadar yorulacağımı bilmiyordum ama. Sabahtan beri bir şey yemedim, bir saniye oturmadım. Sürekli birilerine yardım ediyorum.
Evlat, unutma ki büyük güç
Büyük sorumluluk gerektirir ve o sorumluluk bende yok. Üzgünüm ama ben kepçe adamlığı bırakıyorum.
Yo!
Ne? Ha?
Olamaz. Daha yeni kepçe adam pijaması satın almıştım.
Hayır.
Eyvah, eyvah! Yağmur başladı.
Otobüs de gelmedi hala.
Saate bakılırsa şimdi gelmesi lazım.
Bu sesi.
Bu ses
Kaza mı oldu? Bir şey oldu.
Kaza olmamıştır.
İşte otobüs geldi. Ama ne olmuş buna böyle?
Ay, ay, herkes kaçsın! Geliyor!
Kim geliyor?
Ben! Değişik adam.
Neden böyle bir ismi var ki? Çok saçma.
Sensin saçma.
Kaçın! Çıldırmış bu. Kaçın! Herkes kaçsın! Çabuk!
Kaçmayın. Neden kaçıyorsunuz? Beni de sevsenize. Ben de süper kahramanım. Sen iyilik yapmıyorsun ki. Kahraman değilsin o yüzden. İyilik yapmak çok zor. Kötülük daha kolay. <laughs>
Demek buraya kadarmış. Çocuk yapmam süper kahramanlık diyor. Zorla yaptıracak değiliz. Neyse aşağı ineyim ben. Hı? O ses de neydi? Bakayım. Eyvahlar olsun. Nerede bu telsiz? Alo, alo. Ortalık fena karışmış. Kepçe adama ihtiyacımız var.
Yangın yok, meteor yok, ağaçtan kedi kurtarmak yok. Ah, kafam rahat. Ne güzel.
Kepçe adam, kepçe adam. Başımız dertte.
Size iyi eğlenceler o halde. Bundan sonra sadece bu topu atıp tutacağım.
Ay, ay, ne oluyor? Ah, ne yapıyorsun çocuğum?
Benim adım Caner. Fakat bana değişik adam derler. <laughs>
İmdat!
Ha? Dede? Dede! Kimse benim dedemi üzemez.
Kaçın! Herkes kaçsın! Çabuk!
Evladım bak, kızdırma beni.
Neredesin kepçe adam? Sesimi duy. Neredesin?
Buradayım. Caner, sen misin?
Hoş geldin popüler çocuk. Bu kadar sevilmek nasıl bir duygu?
Ne yaptığını sanıyorsun? İyi misin?
Popüler olmaya çalışıyorum. Senin için kolay tabii. Kahraman oldun sonuçta.
Popüler olamazsın böyle. Herkes nefret edecektir senden.
Hayır, beni sevmek zorunda kalacaklar. Yeter artık, çok uzadı bu konuşma.
Dede!
Hadi bakalım, buna da yetiş öyleyse.
Yardım et Şakir!
Düşüyor, imdat!
Düşüyor. Hayır, olamaz. Çok hızlı yetişemeyeceğim. Ama bir dakika. Benim başka bir gücüm daha var. Ha!
Oh, neyse ki seni kurtardım dede. Ancak bu Caner'i durdurmayacaktır. Başka bir şey yapmam gerek. Bir dakika. Eğer zamanı durdurabilirsem zamanı kontrol edebilirim de herhalde. Tabii ya. Umarım bir işe yarar.
Ve işte karşınızda şalgam. Oh, ağzımda şenlik var adeta.
Ne oldu? Vay canına. İşe yaradı.
Ne işe yaradı Şakir? İyi misin evladım?
Şimdi ise Caner'in kendine güvenmesini sağlamalıyım. Bugün sınıfta gülünç duruma düşmemeli. Böylece kötülük yaparak popüler olmak gibi bir isteği de kalmayacaktır. Ha, tamam buldum. Ha, şu kapağın yönünü değiştireyim hemen.
Şşt, Caner baksana.
Ha?
Aa, kafam büyüyor.
<laughs> Abi ne oldu sana? <laughs>
Ah, başardım! Başardım!
Hadi
Annem yemek koymuş.
Yavaş evladım yavaş. Haftaya istediğiniz bir arkadaşınızla takım oluşturup gelin. Özel bir deney yapacağım. Neyse ben de çıkayım bari.
Hey Caner, beraber takım olmaya ne dersin?
Olur. <laughs> Teşekkürler bu davetin için.
Önemli değil. Kepçe adam her zaman yanında.
Ne kepçesi?
<laughs> Yok bir şey. <laughs>
Çocuklar yazılım güncellememi tamamlamak üzereyim. İtişmeyin bakayım, gelmeyin bak oraya ha.
Zekayı aradan çekilsin de sana süper kahraman kimmiş göstereyim.
Heh, öyle mi? Bilek güreşinde bile yenemezsin sen beni. Zekai, çek şu kolunu da görsün gününü.
Hiç beni karıştırmayın. Zaten şu aralar kafam başka yerde.
Oy oy ay. Ey.
Ne demek ne oluyor? El ele verdik, halay çekiyoruz.
Ay dede, sen bizi tanıyorsun. Hangimiz daha süper kahraman söyle de bir o duysun. En süper kahraman yarışması çarşamba saat 3'te köy meydanında. E bu harika. Birol'un boyunun ölçüsünü herkesin önünde alırım.
Göreceğiz bakalım.
E hadi gidelim de köy halkı benim gibi bir delikanlı görsün.
Sen süper kahraman değilsin ki Zekai. Ne yapacaksın? Hoparlöründen müzik mi açacaksın?
Açınca dans etmesini biliyorsun ama.
Zekai, bu yarışma sana göre değil.
Sadece süper kahramanlar katılabilir.
Bana ne ya, bana ne, ben de geleceğim. Aha, ayı kükredi. Neyse, madem öyle, ben de burada en süper robot yarışması düzenlerim. Kafasında çip olmayan giremez.
Süpürgenin sinyal cihazını alayım da gör gününü.
Sinyal karıştı. Evi bulamıyorum. Evi bulamıyorum.
Hı? Niye bana yere dökülmüş krakere bakar gibi bakıyorsun? Dur, yarışma daha başlamadı, dur! İmdat!
Bir dakika, bir dakika. Bu Pelin ve İkiyüzlü değil mi? Sakın süper kahraman yarışmasını onların düzenlediğini söylemeyin bana.
İki yüzlü, kılık değiştirirken benim elbiselerimin aynını mı seçtin gerçekten?
Ben kendi aramızda kılıklarımızı değiştireceğiz sanıyordum. Ayrıca bana senden daha çok yakıştı suratsız Pelin. Neyse, kimse tanımıyor bizi.
Neyse, ben tanıdıysam Birceler de tanıyacaktır.
Hoş geldiniz. Başlığınızı almayı unutmayın. Güçlerinizi elinizden alacak başlığı.
Az sonra uçan tekmelerimi göreceksiniz. Pow pow pow!
Elektriğimin karşısında tekmen hiçbir şey yapamaz.
Göreceğiz pil çocuk, göreceğiz.
Eyvah! Güçleri ellerinden gidecek, haberleri yok.
Ben alerji adam, süper gücüm, alerjilerim. Yalnız benim demire de alerjim var. Bu başlığı takamam.
Ama efendim giriş için zorunlu.
Tamam tamam. Siz takmadan geçin. Onun da süper gücü kalıversin. Ne yapacak? Bize hapşırık saldırısı mı yapacak?
Ben daha çok...
Hayır, ben daha çok...
Hadi artık, yarış ne zaman başlayacak? Tıktınız bizi buraya. Kadın bekleye bekleye ağaç oldu.
Ben zaten ağacım. Ağaç kadınım. Dıttırıdı.
Gelmeyen son bir süper kahraman kaldı. O gelmeden cihazı çalıştıramayız.
Ben artık tekme şova başlamak istiyorum.
Güçlerin elinden alınınca tekme şovunu göreceğiz.
Ne dedin sen? Sen biraz tanıdığa benziyorsun.
Lütfen yarış alanından çıkmayalım hanımefendi. Diskalifiye olursunuz yoksa.
<laughs> Ne oldu Birce? Kaçıyor musun? Korktun galiba.
Ben hiçbir şeyden korkmam. Hita, hita, hiya.
Aa! Lütfen ağacı sevin. Çimenleri öpün.
Hii, affedersin canım ağacım.
Böyle olmayacak. Millet sabırsızlanıyor.
Ne yapacağız? Gerçekten yarıştıracak halimiz yok ya.
Onları oyalamak senin görevindi. Yap bir şeyler.
İyi tamam. Her şeyi ben yaparım. Sen de sırık gibi dur orada. Feridun getir oğlum.
Feru, Feru, Feru.
Evet, yarışma için kura çekiyoruz.
Lütfen Barcelona çıkmasın. Lütfen Barcelona çıkmasın.
Yanan binadan vatandaş kurtarma.
Oley!
Ben yanan bir bina bulmaya gidiyorum. Siz de takımları kurun.
Beyaz eşyalar, elektronikler, mutfak robotları 7/24 çalıştırılıyor. Şimdi biraz da eğlence zamanı. En süper robot yarışmasını başlatıyorum. İlk yarışmamız göbek sallama. Döktürün civatalarınızı aslanlarım. Oh, hadi bakalım yandan yandan.
Hop hop hop! Dansöz oynatmak yasak. Herkes kendi oynayacak kardeşim.
Aldım.
Verdim.
Aldım.
Verdim.
Aldım. Ayı dedeyi takımıma aldım.
Kimseyi tanımıyorum ki. Sen gel. Süper gücün ne?
Hapşırırken kedi atabiliyorum. Ha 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 hapşı! Ha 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 hapşı!
Bu ne biçim süper güç?
Sen kaslı çocuk. Seni aldım. Senin gücün ne?
Ben istediğim zamanlarda karpuza dönüşebiliyorum. İşte.
Bal mı kelek mi?
Bakayım. He? Tüh, kelek çıktım.
Senin süper gücün ne?
Ben dayı adamım. Mevzu varsa mahalleden adam toplayabilme süper gücüm var.
Gelelim mi abi?
Sıkıntı yok.
İşte yanan bir bina. Vatandaşı kurtaran puanı alır.
Ha, yanmıyorum, mangal yapıyorum.
O sucuk öyle pişmez. Ver şunu bana. Anam!
Hapşırıkla kedi atan kadın, bir şey yap.
Hapşı, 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 hapşı.
Bu iş amatörlere göre değil.
Oo, karpuz şeklinde futbol topu.
Ah, bu sefer de kelek çıktım.
Durun! Şiddet çözüm değil. Alın damacana.
Sucu haklı. Hadi damacanayı dövelim. Pow pow pow! Hayya! İşte bu kadar. Ha? 0 puan mı?
Biri yedim ben.
Evet, yarışmanın ikinci ayağı için aynı takımlar hazırlansın.
Biz niye yarışmıyoruz? İzleyici olmaya mı geldik?
Sanki yapacak daha iyi bir işiniz var.
Burada duracağımıza birilerini kurtarabiliriz. Ben yardım telsizini açıyorum.
Üçüncü sokakta birinin kafasına yoğurt kabı sıkıştı. Acil yardım lazım.
Neyse, acelemiz yok. İzleyelim bari.
Benim yerimi alabilirsin. Çünkü ben gidiyorum. En dandik süper kahramanlar bana kaldı. Haksızlık var.
<laughs> Bakıyorum ağlamaya başladın. Kabul et, senden daha iyiyim.
Dur dur, sen yarışmada kal yeter ki. Ben halledeceğim, merak etme.
İyi tamam. Bir el daha kalıyorum. Ama bu son.
Evet, ikinci ayağın kurasını çekiyorum. Çalıştıralım artık şu makinayı. Yoksa gitmeye başlayacaklar.
Zamron'un emirleri kesin. Sonuncusu hala gelmedi. Tüm süper kahramanların burada olması lazım. Ayrıca bir tane kalsa bile gelip işimizi bitirebilir.
Evet, kuradan işimizi bitirmek çıktı.
Ha? Sen bilirsin. Hayya!
Dur dur, affedersin. Yarışmayı açıklıyorum. Şu çimento torbalarını kamyona taşıyacaksınız.
Ha? İnşaatçılara para vermemek için işini bize mi yaptırıyorsun sen?
İkinci kaseden de şikayet etmemek çıktı. Hadi naş naş. Hele bir makinayı çalıştıralım. O zaman şikayet edersiniz. Yarışma başlasın. Sen merak etme, bu sefer senin takımını kazandıracağım.
Herkes gücümü görecek. Hey! Sen mi yaptın onu?
Hakemim ben. İtirazın yüzünden karşı takım penaltı kullanacak.
Ne saçmalıyorsun? Futbol oynuyoruz sanki.
Ha, penaltı 2 oldu.
Hapşı, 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 hapşı.
Yahu yeter. Bir işe yaramıyor bu gücün.
Yükle, yükle, yükle.
Bunları taşı. Artık yenisini alırsın.
Yükle sen, yükle, yükle.
Affedersiniz, affedersiniz. Sen sola geç, ben sağa. Olmadı. 3 deyince. 1, 2, 3. Yine olmadı.
Yükle, yükle, yükle.
Yeter bu kadar.
Yükle sen, yükle, yükle. Yana doğru mu devriliyorum ben?
Kazanan Birol ve takımı.
Hey! Şike var.
<laughs> Bakıyorum ağlamaya başladın. Kabul et, senden daha iyiyim.
Ben gidiyorum. Böyle saçma yarışma olmaz.
Hadi artık çalıştıralım şu makinayı.
Kusura bakmayın, geç kaldım. Benim süper gücüm her yere geç kalmaktır.
Hadi geç kalan adam hadi. Seni bekliyoruz kaç saattir.
Tamam tamam, tak şu başlığı geç hadi. Şimdi görürsünüz siz.
Hey!
Ne oluyor? Hareket edemiyorum.
Kolumu kıpırdatamıyorum.
Süper güçlerim yok oldu.
Başlıklar yüzünden.
Hareket edemiyorum.
Yarışma kandırmacaymış.
Ha? Süper güçlerim kayboluyor. Atletim yok oluyor. Bir şey yapın.
Şu halinize bakın. Dünyanın tüm şapşal kahramanları. Biz dünyayı ele geçirirken burada böylece izleyeceksiniz. <laughs>
Süpürge ile ben finale kaldık. Zamanında yılın en iyi ikinci beyaz eşyası seçilmiştim. Birinciliği dedeme, yani merdaneli çamaşır makinesine kaptırmıştım. Artık birinci olmanın vakti geldi. Evet, final yarışması sırıkla atlama olacak. Hiç bana öyle bakma. Al sen de faraşı kullan sırık olarak.
Det.
Ha, iki yüzlü sendin demek.
Aa, iki yüzlüymüş bu. Hepimiz çok şaşırdık. Yani Birce iki yüzlüyü tanımamanın sebebi şu şapka mıydı gerçekten? Vallahi tebrik ediyorum.
Feridun, çimentoları karıştırmaya başla.
Feru, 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 Çimo, Çimo, Çimo.
Elinle değil, kamyonu çalıştır, kendisi döner. Neyse, en azından kamyonu ısırmıyor. Bu da bir başlangıç.
Çünkü lastiğini sevmedim. Bir de ön lastiğimi denesem.
Buradan bir kurtulursam görürsün gününü. Birol bir şey yap.
Oo, şimdi yardımımı mı ister oldun?
İyi tamam, bir şey yapma. Betonun içinde öyle kalalım.
Mandarindo.
Heh, aferin. Üçünüz de küsün birbirinize. Artık betonun altından da sizi eniştem kurtarır.
En fazla çay ikram ederim yeğenim. Fazlasını beklemeyin.
Bir dakika. Aklıma bir fikir geldi. Zekai'yi sinir etmek için bu şarj ünitesini almıştım.
Rondan işe Rino.
Deneyelim.
Süpürme işlemi bitirildi. Eve dönülüyor. Eve dönülüyor.
Biraz daha yükseğe. Az daha. Tamam, orada kal. Hazır mısın süpürge? Pempemi geçen kazanır. Hı? Pempem dur, sakin ol. Hey, sen nereye?
Süpürme işlemi bitirildi. Eve dönülüyor. Eve dönülüyor.
Hey, gel buraya, yarışı bırakamazsın. O altın madalya benim olmalı. Yeri süpür desem bu kadar hızlı gitmez.
Hah, işe yaradı.
Zekai yardım et.
Oo, hayırlı işler. Bakıyorum da bir ayağınız çukurda.
Şakanın sırası değil. Kurtar bizi.
Ben ne yapabilirim ki? Kahraman değilim sonuçta, değil mi?
Ama bizi kurtarıp kahraman olabilirsin.
Önce özür dileyeceksiniz. Bir de motor yağımı yenileyeceksiniz. Bakımsızlıktan paslandım resmen ya.
Aa! Hapşı, hapşı, hapşı.
Aa, süper güçlerim geri geldi. Pow pow pow.
Hı? Durun, bekleyin. Ya sizi kurtarıp ben kahraman olacaktım. Vazgeçtim, özüre gerek yok.
Hapşı, hapşı, hapşı.
Aman neyse. Belli ki altını hak etmiyorum. Gidip gümüş kaplamamı parlattırayım bari.
Durun durun. Biz aslında size zarar vermek istemedik.
Çimento!
Evet, işçiyiz biz. Aslında buraya bina dikecektik, denk geldiniz.
Çimento!
Ne diyorsun Feridun, ne?
Çimento!
Aa, çimentoya batmışım. <laughs> Kamyonu da Pelin suratsızı kaçırdı. Feridun kaçır oğlum beni. Oo!
Ha, hayya!
Durun, şiddet çözüm değil.
Evet. Alın damacanayla daha iyi pataklarsınız.
Ya işte böyle kaçarsın ikiyüzlü efendi. Evet Batu, ne ders çıkardın bu bölümden?
Damacana gücü!
Hayır, doğrusu şu. Süper kahramanları kızdırmayacaksın.
Damacana gücü!
Ah, tamam tamam, seni mi kıracağım? Damacana gücü!